Okay, let's do this thing.
Evet dostlarım, hepiniz yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Uygur'a upgrade yaptık. Üzerimde bir on dört on beş M kadar bir para kaldı. Onun karşılığında talismanlarımı ona vereceğim. Şöyle attım trade'ini. dokuz adet koyduk abi. Trade'i okeyledik. Kendisi yirmi levele kadar yükseltmeyi deneyecek talismanını çünkü. Ee, hemen unutmadan hatırlatalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayalım. Bu bizim ve etkileşimimiz için gerçekten şu an çok önemli dostlar. Ve küçük bir hatırlatma daha yapayım. Hemen aşağıda OyunX'in linki ve e, BazarCell'in Forum T R linki var. Onlara da benden gittiğinizi söylerseniz ekstra indirim alacaksınız. Ve OyunX'e lütfen benim kodumla üye olun dostlarım. Bu bizim için önemli. Evet, şimdi J R'ye girerek videomuza başlayalım. Hemen şuradan tıklayalım hatta. Şöyle üzerimizi falan da buradan ayarlayacağım. Devam edeceğim. Şöyle Seksek kardeşim kayıtta mısın reis yazdı. Evet dedim. Beğenileri eksik etmeyelim dedi. O da bir hatırlatma yapmış oldu dostlar. Şimdi J R'ye bakalım çekecek mi? Kayıttayken bir deneyelim. Ee, diğer video bu arada yorumlar falan gayet güzel yine. Beğeniler de çok hoş. Ee, bunun devamını bekliyorum dostlar sizden. Şöyle arkadaşım görevini yaptık. Oradan da bir tane bundan kıtladık. Ne işe yarar artık bilmiyorum ama maalesef bizi çekmedi. Hemen koşuyoruz Elite Pride'a. İnşallah orada birkaç durumumuz olur. Şöyle bir tane bus aldık. Ee, beş dakika falan oldu herhalde slota geleli. Bu arada bir tane de üç yüz K'lık scroll aldık. Devam ediyoruz. Çok geçmeden ikinci busumuzu aldık. Belki aynı pencerede. Hadi şurada hemen. Saatimize de bakalım. Bir dakika falan geçmiş herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi şundan da at hadi bak, videoda kesiyoruz. Maalesef atmadı. Devam. Tam slota beş beş geldi filan bir şeyler oldu. Şöyle bir kez de öldüm. Şimdi arkadaşı kesmeye gidiyorum. Şöyle bir tane Raptor almışız. Onu da hemen göstereceğim şöyle dostlar. Busumuz şurada, Raptor'umuz burada. Hemen şöyle bakalım saatimize de. Toplam slotta on dakika filan zamana <laughs> geçirdik. Yani mükemmel oldu bizim için. Şimdi gideceğiz o arkadaşı keseceğiz bu arada. Geldim şöyle parayı eritmeye. bin tane mana potu aldım. bin tane de cam potu alacağım dostlar. Şu tinnamız da bir açılsa da şu sekiz çitinlerimize kavuşsaydık hayırlısıyla ya. Şöyle beş yüz beş yüz iki seferde alabiliyor muyum? Alamadım. Allah Allah. Şöyle üç seferde bir dokuz yüz doksan dokuz tane falan da cam potu alayım. Oradan farma geçeceğiz.
Şöyle geldik, yine iki slot farm atıyoruz. Ee, bir tane trialimiz düştü. Bu arada birazdan da droplarımızın farm, farm payımızı alacağız. Droplarımızın payı nereden çıktı? Şöyle göreceksiniz. üç kişi orada, üç kişi de buradayız. Devam ediyoruz. Dostlar bir de yan slottan X P Iron Bow aldık. Devam ediyoruz. Buz filan droplarını şöyle göstermiyoruz dostlar. yedi kişi dönüyoruz bu arada slotları. Ee, bir tane de Spirit Mustafa'nın yan çarı. Bence Balrog'dan filan gayet iyi bıraktığını düşünüyorum. Biz geliyoruz bir saat filan dönüyoruz. Droplarımızı alıyoruz. Devam ediyoruz. beş beş gelirse kesiyoruz, gönderiyoruz. Keyif alıyoruz yani oyundan. Oyunu oyun için oynuyoruz. Ve devam ediyoruz. Aa, bu arada yayın şey e, videodayken <laughs> pet trial atmış. Onu görmemiştim. Hemen yan slotumuzu attı. Gayet iyi oldu bu da. Bir de trial atması büyük şans. Kafalığı da trial atmıştı. Devam. Şöyle bir tane de bot trial attı. Abi maşallah hep trial atıyor şansımıza. Gayet iyi gidiyoruz. Devam. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bes düştü. Bu besler, buslar pay, besler pay değil. İki tane bes düştü hatta bana. Bunları da şöyle atalım. Bize iken para yazdı bile slot. Gayet iyi oldu. Bus bes de bayağı atıyor. Şöyle e, bir tane de Exp Ironik aldık bu arada. Onu da göstereyim dostlar. Devam. Biraz önce küçük bir toplantı yapıyorduk. Yan slota bir tane kafalık düşmüş dostlar. Ben yakalayamadım ama Kayndal yakalamış. Kubi yakalamış. Ee, o, onun videosundan da izleyebilirsiniz bu arada. Biz devam edelim abi slotumuza. Bir tane daha kafalığımız var. Yani beş tane mi dört tane mi bir drop'umuz oldu yanılmıyorsam. Tam da emin değilim. Siz videodan takip ediyorsunuzdur zaten. Gayet iyi akıyor abi maşallah. Dostlar şöyle sabah uyandık geldik. İlk önce kill görevimi yapmak istedim. Bunu da dün almıştım bu arada. Önce şöyle yapacağız, sonra vereceğiz. Hadi oğlum. Heh, çok güzel oldu. Ee, şimdi şu random görevini de yapacağım. Yani bugün bir yapmak istiyorum. Bugün cumartesi, bugün tatilim. İnşallah bir şeyler olur. Şöyle attık, üç tane kutumuz oldu. Devam. Geldim, küçük bir upgrade deneyeceğim. Şöyle iki tane Raptor basasım geldi. Niye oldu böyle bir şey bilmiyorum ama. Şuradan iki tane scroll'dan alayım. Artı altıya doğru bir götürelim bakalım neler olacak. Yani kendimiz kastık bu Raptor'ları. Bilmiyorum, belki bir şey olabilir. Şöyle bir artı dört yapalım şuna. Şimdi şunu da deneyelim hemen tık diye. İkisi de artı dört oldu. Ya, kumar ufak ufak denemek lazım. Bu arada şu Game King arkadaş hayallerimizin bovunu düşürdü. Artı sekiz C B artı G B vereceğim dedim yani şeye, Phoenix Bow'a. Eğer verirse vallahi alıp artı yediye deneyeceğim ya, yapacak bir şey yok. Şöyle şuradan bir tane daha mı alalım? Hatta iki tane daha busu alalım şuradan.
İkisi de artı altı olursa bu arada gayet güzel olur. Şöyle bir tanesi artı beş. İkincisi yandı. Şurada attım şöyle abi. Çok güzel. Artı altıya basabildik bir tanesini. beş yedi tane buz harcadık ama. Belki kar bile edememiş olabiliriz. Hemen ben bir üçe geçeyim. Şunları bir seriden. Şu üzerimdekilerle beraber satıp e, çitin sekiz satanlar var. Hemen onlardan çitin sekiz almayı deneyeceğim. Oyuna girdim. Ee, şöyle Raptor'u falan satacağım. Trina'mı aldım üzerime. Trina'yı maalesef şu an satamıyorum. Birkaç saati kaldı herhalde. Şunları bir sizlerle beraber satayım dostlarım. Seriden. Şunu da atayım şu tarafa. O ne alaka anlamadım. Şöyle bir tane artı altı Raptor'umuz, bir tane artı bir Raptor'umuz. Trina'mız, zıvırımız, zıvırımız var. Şunlar var. Şu Raptor'a otuz iki M bir para harcamış olduk. Bu kırk yedi M, on beş M bir kar etmiş olduk. on beş için değdi mi? on beş M için hiç bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bunları da hiç pazarda bekleyemiyorum biliyorsunuz. Şöyle dokuz M bir paramız oldu. Ben şimdi şu üzerime şunları bir alayım komple. Hatta şunu da potcuya satacağız. Ee, bayağı atılacakları bayağı atayım. Trade'den verebildiklerimi trade'e vereyim. Yani ne yapabilirsem artık. Hemen seriden bir üzerimizde ne kadar paramız oluyor bir bakayım. Egi Chamber. Buyla sel arasında beş K var. Hemen geldik atıyoruz abi şöyle. otuz tanesini attık. Onun bir para getirdi bize. Mükemmel oldu. Devam. Hemen bir saçmalık gösteriyorum. Tabii ki önce buyu atacağım. Şöyle zıpladık. sekiz M iki yüz seksen beş K'ya bayı var. Doğru mu? Evet doğru. Attık şöyle üçünü. Mis gibi. Hemen Old Drake'i şöyle yazıyoruz. Seline bak sekiz M. Abi var mı böyle bir şey ya? Kaç tane koymuş bu adam? Bir tane. Yani şunu alıp koysan oraya doksan üç otuz bir K falan bir karın olmuş oluyor dostlar. Tuhaf, saçma. Her neyse şunlara da bir bakayım. Bütün hepsini bayattım. Şöyle de göstereyim. Şöyle bütün hepsini bayattım dostlar. Neden? Çünkü buy ile sell arasında yemin ederim sıfır makas farkı var. Yani sizler de buralarda zamanlarınızı harcamayın. Sadece Raptor'u göstereceğim. Raptor artı altıyı göstereceğim sizlere. Şöyle sell'i elli iken pardon sell elli iken evet. Ee, buy'ı kırk sekiz M. Yani dört M bir makas farkı var. Hemen şuraya en ucuz Raptor'umuzu biz koyalım. Bunu elli kemden pazara koyacağım. Bir yemek yiyip geleceğim. Çekilmemiş olursa Raptor, e, direktmen bunu da bayağı atar geçerim. Ya da işte trade'den verir geçerim. Hemen ben şöyle kaydı kapatıyorum. Birazdan girerim kayda. Şöyle hemen trade'den verip kaçacağım bu dostlar. Bu fiyatına kırk sekiz hemen verdik artı altı Raptor'umuzu. Ee, neden verdik hemen söyleyeyim. elli beş geçiyor. beş dakika sonra bosslar var. Maalesef çitinlerin fiyatında da biraz oynama olmuş. En azından kolluğumu alıp gidecektim. Şöyle göstereyim.
Ama bizim bayağı bir alacağımız pay var bu arada. Abi bunlar nasıl artmış böyle aziz Allah. Ezan okundu bu arada dostlar. Çok gereksiz paralar olmuş yani bunlar. Saçmalamışlar. Her neyse buradan alacağız birkaç bir şey. E şimdi bosslara gideyim. Bosslarda bir şansımı deneyeyim, hemen döneceğim. D F'yi kestik. Şöyle kutusu biz de göreceksiniz. Maalesef boş. Ee, hemen şimdi S Q'ya koşuyoruz. Geldik şöyle Felankor'un görevini yapacağız. Şuradan X shard'ımızı alıp ya da X P B'mizi alıp basmayı deneyeceğiz dostlar. E, Felankor'a şu an atak yok ama arkadaşımız selamünaleyküm dost, klana alım var mı demiş. Klana alımımız var. E, YouTube'a selamlar demiş. Beğenip like atmayı unutmuyoruz demiş. Bir hatırlatma daha geldi. Devam ediyoruz. Kolluk çitin alıyoruz şöyle dostlar, göreceksiniz. İnşallah bunu da yakmayız bu arada. Ee, arkadaş da takipçimiz kendisi. Buradan selam olsun kendisine. Şöyle otuz altı M bir para veriyorum. Bir tane trina veriyorum. Abi bunun Dex S C'lerini filan potcuya satmıştım. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir bakalım. Dex yazalım. Aynen şu scroll'dan bir tane çekeceğiz. Hemen şunu çekelim. Şimdi bunu aldık. E, farm paylarımızı filan alacağız. Büyük ihtimal göğüslüğü filan da alabilirim. Ya da işte bot, işte kafalık olabilir. Donluk biraz pahalı olduğu için onu biraz bekleteceğim mecbur. Şöyle attık abi. Gayet iyi oldu. sekize bastık. Şöyle kolumuza da takalım. Ee, bunu yine bankamıza kaldıralım. Şimdi bir çitin bow filan satıp Iron Bow alıp üstte bir, bir buçuk G B yani artırabileceğim mi? Bir onu deneyeceğim. E, yapamazsam da bakınacağım artık. Şimdi kaydı kapatıyorum. Dostlar şimdi Kodey'in yanına geldik. doksan beş M bir payımızı alacağız. Kaç gündür pay almıyorum. doksan beş M harika birikmiş bu arada. Şöyle trade'imizi kabul ettik. Yüz, üstümüzde yüz altmış altı M mi olacak? Aynen yüz altmış altı M bir paramız oldu. Bir tane daha çitin rahat alabiliyorum. Bu arada satılmayan da daha birkaç parça bir şeyimiz var. Ee, bu gayet iyi oldu. Bosslardan filan da bir drop alırsak tadından yenmeyecek. Şimdi göğüslük çiti satan var bir tane. Onu, al, onu alacağım. Dostlar şöyle göğüslüğümüzü yüz altmış beş M'e alıyoruz. Ee, normalde de yüz yetmiş beş M filan pazarda on M bir indirimi oldu bize. Ya daha doğrusu yüz yetmiş M'e trade'den alabiliyorsun tonda. Şöyle göğüslük çitimizi de aldık. Karakterimizin üzerine koyduk. Bu arada Father e, okçuydu yetmiş yedi levelde. Bizim videolarımızı görüp başladı oyuna. Bugün kendisi bir karakter aldı. seksen üç rap iki idi. Rap üç yaptılar arkadaşlarla beraber. Hatta şöyle göreceksiniz. Sol nefesi sağ nefesinden daha az. E, on K N P istiyor biliyorsunuz rap basarken. Artık o da bizimle oynayacak. Ekibimiz efsane oldu. Yani üç tane warrior'umuz var.
D B'miz, C C'miz var. Güzel de bir T P magi ayarladık mı inşallah. Ses getireceğiz yavaş yavaş. Şöyle yaptık. Üzerimizde bir birem paramız kaldı. Allah'tan mana potumuz, can potumuz biraz var. Şöyle göreceksiniz. Ee, bunlarla filan bir farm atacağız artık. üç parça çitinimiz eksik. Şu çitin bow'u da satmaya çalışıyorum. Bakalım yani ne olacak ne bitecek göreceğiz. Çitin bow'u satıp Iron Bow yapabilirim belki. J R çekmedi, geldik yine. İkinci slotu kesiyorum yani. yedinci mob'dan filan attı herhalde. Bir tane talisman item attı dostlar. Bu slot bizi seviyor ya, maşallah var. Yani az dönüyoruz, öz dönüyoruz bence. Direkt geli gelmez itemlerimizi veriyor bize. sekiz çitinlerimiz de harika oldu bu arada. Karakterimizin iki bin yüz on dokuz A P'si oldu. Ya bir de atak kanadımız yok şu an. İnşallah o da olunca birazcık daha olacak tabii ki A P'miz. Şöyle ilk itemimizi atalım bu tarafa. Artık bol bol farm atacağız ki bugün günlerden cumartesi, pazartesine kadar en azından bir tane daha çitin alırız. Bir on yedi on sekizden daha pay gelecek yanılmıyorsam. O şekilde hesaplamıştım ben. Bakacağız artık devamına. Şu çitin bow'u da satabilirsem güzel olacak. Yani çitin bow'u satacağım, yerine iron bow yapacağım. Hem oradan üç A P verdiği için A P'm artacak. Hem de ekstra, e, oradan bize para kalacağı için diğer çitinleri alırken birazcık yardımcı olacak diye düşünüyorum, bakalım. Ama switch kırmadığım için çok pişmanım. Yani artık şu exp olayını bitirmem lazım. seksen üç level yapmam lazım ki karakteri. Şu C R'lere falan girebileyim. Ee, şöyle diye düşünüyorum. yirmi altı gün D C Premium'umuz var şu an. Şimdi switch çeksem yetmiş altı, pardon özür diliyorum. elli altı gün D C Premium olacak karakterde. Büyük ihtimal bir tane switch Premium çekerim. Yani Premium'u uzatırım. elli altı gün Premium olmuş olur karakterde D C Premium. Ee, otuz gün exp kasarız. Yani karakteri şeyle falan bırakırız. Titan'a bırakırız. Boro'ya bırakırız. Balrog'a bırakırız diye düşünüyorum. Bakalım inşallah videonun devamında görürsünüz zaten eğer yaparsak. Şimdilik kaydı kapatıyorum. Ben burada farma devam ediyorum. Şunu da birlikte keselim. Devam. Şöyle kayda girme ihtiyacı bul-, ihtiyacında bulundum değil. Daha doğrusu item düştü. Kayda girdim. Bir tane bus aldık dostlar. Onu da atalım şu tarafımıza. Aslında J R'ye hiç girmeden burada mı takılsam bilmiyorum ama Magi herhalde son vuruş yapacak. Şöyle bırakalım. Heh, aynen. O da son vuruş bırakır mısın bir tane yazmış. Eyvallah demiş. Kalbimizi atalım. Devam edelim. Şöyle klanca boss'umuza geldik. T K'yı aldık ama maalesef boş. Diğer boss'lara bakıyoruz şimdi. Efe'nin kutusunu da aldık. Şöyle göstereyim dostlar. O da boş maalesef. Şimdi Talos'u kesmeye gidiyoruz. İkinci partimizde Kodein'lerde kutu ama maalesef bu da boş. Harpikuyen miydi? Evet, Harpikuyen kestik. Talos'un kutusunu alamadık sadece. Bir de S Q'yu hiç göremedik. Belki kesmiş de olabilirler. Yine de bakıyoruz.
Şimdi Uygur kendisine göğüslük çitin bastı. Kolluğunu geri iptal ettik. Bu şekilde daha iyi kombin oldu çarı. Dostlar şimdi çitin bow'umuzu ona veriyoruz. Bize de sipariş üzerine sekiz Iron Bow bastı. Bugün toplamda üç tane çitin bow, pardon üç tane Iron Bow, iki tane Raptor sekiz, bir tane de göğüslük dokuz çitin bastı. O yüzden bize şu şekilde veriyor. altı G B bunu saydı. Sağ olsun kendisi normalde yedi G B falan ediyor. sekiz G B'den de bunu aldı. Bunu rap'ten yürüyecek. Hatta Kindle Cupid'in son videosunu izlerseniz dostlar bu video paylaşıldığında e, ona da aynı şekilde altı G B'den bir tane Iron Bow artı sekiz verdi. Şöyle Iron Bow'umuzu taktık. Bu iki G B'ye de şimdi bir tane arkadaşımızda bot var. Bu Warrior'a dönen arkadaşımızda. O iki G B'ye de o botu alacağım. Hemen onun da bilgisini vereyim burada. Şöyle çitin botumuzu da alıyoruz kendisinden. Bir tane kafalı kalıyor. Onu da benim için büyük ihtimal bekletecek. Şöyle iki G B'sini verelim arkadaşın. Abi karakter efsane oldu ya. Şöyle takalım. iki bin yüz doksan dokuz daha atak kanadımız yok. Bunu da bankaya kaldıracağım. Efsane oldu. Şimdi şu klanın durumunu gö- görün beyler. Herkes darbe buradaki görüyorsunuz. Şimdi gireceğiz. İsilyonumuzu keseceğiz. İnşallah pelerinimize de bir şekil vereceğiz. Dostlar şöyle isilyonu var ya su gibi eritiyoruz. Maşallahımız var. İnşallah bunu keselim. Hemen seriden buradan buradan sonra da felonkorumuzu kesmeyi deneyeceğiz. İnşallah mage bulabilirsek tabii ki. Onun da bilgisini vermek istedim. Girdik oyunumuza. Ee, birinci server'a. Royal'imizi bastık. Pelerinimizi yaptık. Her şey efsane ilerliyor. Bakın şurada mele partimiz var. Warrior'larıyla, Warrior'larımızla filan. Burada okçu partimiz var dostlar. Efsane gidiyoruz. Şu elli kill görevini de bitirdim bu arada. Ee, bir K N P bastım. Daha on bir K N P kastım. on dakika falan olmadı. D C premium'da bir de sağ N P bu. Düşünün. Bence güzel yani. Gayet zevk alıyoruz. Keyif alıyoruz. T P magimiz yok şu an maalesef. Ee, devam edeceğiz. Böyle P K atacağız. Takılacağız. Klanımızı inşallah en zirveye çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız dostlar. Bunun da bilgisini buradan vermek istedim. Ben oyun oynamaya devam ediyorum. Siz de izlemeye devam edin. Şöyle glutton falan düşüyor alttan. Yağıyor maşallah da. Ee, burada geldik farm atıyoruz. Magimiz yan bilgisayar. yedi kişi burada geldik farm atıyoruz. E, birazdan şeye de gideceğiz. Vıraca da gideceğiz inşallah. Orada da takılacağız. Vıraç, slot, mulot ne bulduk artık saldıracağız. Bu arada yarından itibaren de Balrog slotu dönmeye başlıyoruz inşallah. Devam. İnşallah güzel şeyler olacak. Biz farmı bitirdik. Ee, bir sekiz dokuz tane taş var. Slot taşı da var. İşte normal taş da var. sekiz dokuz tane olmaya da bilir bu arada. Uygur şu an kırmaya başladı. Ee, kendimiz dağıttık dostlar. Bütün e, arkadaşların paylarını. Taşları da biz ortak şansa ne düşerse diye kırdırıyoruz. Şöyle üzerimde bunlar kaldı sadece. Bunlar da bize düşenler bu arada. Slot falan döndük. Gayet keyif aldık. Herhalde hız, hızlı kırdırdı bayağı. Maalesef bir şey düşmedi. Bunun da bilgisini vermek istedik buradan.
Ekibimiz efsane oldu. Efsane de olmaya devam ediyoruz. Vallahi benim yani oyundan keyif almaya başladım. Şöyle bakın, on tane online'ımız var hala. Şöyle. Hepsi de efsane player'lar. Yani özenle bizim videomuzu izleyenlerin hepsi efsane oyuncularmış. Bunu anladık. Devam ediyoruz. Görmek istediğim sahneyi şimdi sizlere de göstereyim dostlar. Geldik. Ee, video kapanışı yapacağım şimdi. Arkadaşlar böyle boro dönüyorlar. Ben dışarıda kalmayı tercih ettim. Kimsenin boşta kalmasını istemedim çünkü. Ya gayet de iyi dönüyoruz şu an. Abi güzel bir tablo benim için. Vallahi güzel bir tablo. İnşallah zamanla her şey daha da oturacak. Daha da güzel olacak. Ee, yarından itibaren bir slot var gözümüze kestirdiğimiz. Oraya başlayacağız direkt. Yani dönmeye başlayacağız. Büyük ihtimal çok rahat alabileceğimizi düşünüyorum ben. Devam abi şu an. Yani klana da birkaç tane daha dostumuz, eşimiz, dostumuz gelecek. Gayet iyi ilerliyoruz. Her şey planladığımdan çok çok hızlı ilerliyor bu arada. Buraya kadar izlediyseniz bu arada videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Biraz dilim sürçtü ama gerçekten çok kötü uykusuzum. Yani çok yorgunum. Saatlerdir bilgisayar başındayım. Saatlerdir oyunla ilgileniyorum. Klanla ilgileniyorum. Bu şekilde videonun kapanışını yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.
Okay, let's do this thing.